Fx eşittir log üç tabanında dört eksi x kare fonksiyonunun en geniş tanım aralığı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi biz burada şunu bileceğiz. Tabanımız için bizim durumumuz nedir? Tabanımız bir kere sıfırdan büyük olacak. Bir, ikincisi bire eşit olmayacak şeklindeydi değil mi? İkinciye geçiyoruz. İkinci olarak da bizim şuraya yazdığımız sayımız, buradaki sayımız sıfırdan büyük olacak. Kuralımız bu. Yani dört eksi x kare büyüktür sıfır diyeceğim değil mi? Yani buradaki herhangi bir sayı sonuç olarak karşımıza çıkabilir. Ama sadece sıfırdan büyük olacak. O zaman x kareyi bu tarafa gönderirsem ne olur? X kare küçüktür dörtten olur değil mi? Biz x karenin karekökünü aldığımız zaman mutlak değerli eşitsizliklerle yaptığımız aynı işi yapmış oluruz. Bizim x'imizin aralığı iki ile eksi iki aralığı olur değil mi? Çünkü negatif sayılarımızın da karesi dörde eşittir ya da dörtten küçüktür şeklinde düşüneceğiz. O zaman bizim x'imiz eksi ikiden büyük, ikiden küçük değerler almalıdır ki şurası sıfıra eşit olmasın, sıfırdan daha büyük sonuçlar alsın değil mi? O zaman bizim aralığımız neresidir? Eksi iki ile iki aralığı ama eksi iki ile iki dahil değil şeklinde, yani cevabımız Bursa olur.